Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve sallallahu teala ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbena zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Tevaffena muslimine ve edkhilna bi rahmetike fi ibadike salihin. Amin. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek hatıratından, onun şemail-i şeriflerinden, giyim kuşamından, güzel ahlakından, ne giyinmiş, nasıl giyinmiş sallallahu aleyhi ve sellem, onlardan bahsediyoruz. Allah Celle Celaluhu inşallah hepimizi ona tam ittiba etmeyi, güzel örnek, üsve-i hasene edinmeyi cümlemize nasip eylesin, kolay eylesin. Her türlü desinler, beğensinler, beğenmesinler düşüncelerinden, vesveselerinden Cenab-ı Allah bizleri kurtarsın inşallah. Evet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sarık şerifleri aleyhissalatü vesselam, sarık sarar mıydı? Nasıl sarardı? Şekli nasıldı? Rengi nasıldı? Bununla alakalı inşallah hadis-i şerifler okuyacağız inşallah. Demek ki Resulullah sarık sarıyormuş değil mi? Sarık. Evet değerli kardeşlerim, takkesinin üzerine sarığı vardı sallallahu aleyhi ve sellem. Takkesinin üzerine sarardı. Kafaya direkt saçın üzerine sarık sarmak müşriklikten de buyuruyor Aleyhisselam. Müşrikler öyle sarık sarardı. Onun için bizler Resulullah'ın ümmeti olarak, ona tabi olmuş olan Müslümanlar olarak takke üzerine sarığı sararız inşallah. Evet, hepimize Cenab-ı Allah kolay eylesin. Hele hele namazda bak. Yani biraz sarık edinelim. Cübbemizi de edinelim. Bak orada dolapta ben söylüyorum her zaman orada var. Sarıklarımız da var. Buraya camiye teşrif ettiğiniz zaman sevabınızı yüzlerce kat daha fazla artırmak, Resulullah, o sevdiğimiz Resulullah'a biraz daha benzemek, biraz daha benzemeye Allah Celle Celaluhu kolay eylesin inşallah. Bizi bundan sonra kimse beğenmez.
Yani bizi beğenecek kimse yok. Bizi beğenen beğenmiş bitti. Bizi bundan sonra Allah beğensin, Resulullah beğensin inşallah. Daha dünyada ama şeyden kurtaramıyoruz kendimizi. Ya insanlar ne diyecek? Şunlar ne diyecek? Ama sen de şimdi sakal bıraktın diyecekler. Sen de sarık sardın. Ne derse desin. Bu yaşa kadar geldik, geçtik, gittik. Bundan sonra daha ne kadar ömrümüz kaldı Allah Celle Celaluhu bilir. Onun için biz Cenab-ı Allah'ın rızasını, Resulullah'ın rızasını kazanmaya gayret edelim değerli kardeşlerim. Evet, hadis-i şerifimiz an Cabir radıyallahu anhu kâle dehalen nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem Mekke'te amel fethi. Aleyhissalatü vesselam Mekke-i Mükerreme'yi fethettiği sene Mekke'ye girdi ve aleyhi imametun sevda. Aleyhissalatü vesselamın mübarek başlarında siyah bir sarık olduğu halde Mekke-i Mükerreme'ye girdi. Şimdi geçenlere biraz izah etmiş idik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye tecizatlı girdi. Başında miğferi vardı sallallahu aleyhi ve sellem. Ama onu çıkarttığı zaman, miğferini çıkarttığı zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek başlarına siyah bir sarık sararak Kabe-i Muazzama'nın kapısında insanlara hutbe irade eyledi. İnsanlara hutbe verdi. O hutbede aleyhissalatü vesselamın mübarek başlarında siyah bir sarık vardı sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi ulema Resulullah'ın yaptığı her şeyde anlam ve hikmetler var. Sarık sarmada da var, sarığın renginde de var. Onun için onun rengi hakkında demişlerdir ki siyah sarık aleyhissalatü vesselam Mekke-i Mükerreme'yi fethederken başında siyah sarık olmasının anlamlarından bir tanesi siyah daim olan, devamlı olan, bozulmayan bir renktir. Devam eder. Kendi kendine kolay kolay değişmez, başka bir renge bürünmez. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke-i Mükerreme'yi fethedince artık oranın İslam olması kıyamete kadar devam edecek. İslam dini de kıyamete kadar yaşayacak, hiç bozulmayacak elhamdülillah. Nitekim öyle. Hiç kimse de Kabe-i Muazzama'yı ilâ yevmil kıyame kimse de bozamayacak, devam edecek. İslam dini de öyle olacak. Her ne kadar insanların bir kısmı sapıtsa, yoldan çıksa bile hak üzere olan bir taife devam edecek kıyamet gününe kadar. Bunun anlamlarından birisinin bu olduğunu beyan etmişler. Yine sahabe-i kiramdan bir Hazreti Cafer İbni Amr İbni Hureyth an ebihi radıyallahu anh kâle ra'aytu Resulallah ra'aytu ala ra'si Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek başlarında gördüm. İmametün sevda, siyah bir sarık gördüm buyuruyor aleyhissalatü vesselam başlarında. Resulullah siyah sarığı sarardı ama beyaz da var mesela. Genelde renklerin aleyhissalatü vesselam geçende de giyim kuşamındaki elbise rengi hususunda beyazı aleyhissalatü vesselam giyerdi. Beyaz her zaman için en faziletli renktir.
Ama beyazın yanında bu siyah olan şeyleri de Aleyhisselatü renkli sarıkları da sardığı vakidir Aleyhisselatü Vesselam. Bunları da mübarek başlarına siyah sarıkta sarmıştır. Beyazını da sarmıştır, siyahını da sarmıştır sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. Üçüncü hadis-i şerifimiz An İbni Ömer radıyallahu anhuma kâle kânen nebiyyü izâ i'temme sedele imâmetehu beyne ketifeyhi. Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh buyuruyorlar ki Aleyhisselatü Vesselam mübarek başlarına sarığını sardığı zaman sedele imametehu beyne ketifeyhi. Aleyhisselatü Vesselam sarığının ucunu iki omuzun arasında, arka iki omuzun arasında aşağı doğru salardı. Abdullah Efendi'nin yaptığı gibi iki omuzun arasında aşağı doğru salardı. Şimdi Abdullah bin Ömer radıyallahu anh buradaki rivayetinde bu şekilde Kâle Nâfi'un kâne İbn Ömer yef'alü zâlike. Abdullah İbn Ömer radıyallahu anh da böyle yaparmış. Ki burada bunu özellikle söylemesinin sebebi şundan da Abdullah İbn Ömer radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ittiba etmekçe çok titiz bir sahabeydi. Her şeyini incelerdi. Her şeyini. Yürüdüğü yolları, adım attığı yerleri, dinlendiği ağaçların altını, istirahat ettiği kayaların yerini, gider araştırır bulur. Kendisi de orada. Resulullah nasıl gitti burada, nasıl gördünüz? Mesela bazı rivayetlerde Aleyhisselatü Vesselam bu yoldan giderken zikzak çizerek giderdi. Kendisi de atından aşağı iner, orada yürürken öyle zikzak çizerek giderdi. Niye böyle yapıyorsun? Resulullah'ı burada giderken böyle gördüm ben. Nasıl ittiba değil mi? Kendisi de sarığını sardığı zaman buyuruyor ki Hazreti Nafi, ondan hadisleri rivayet eden zat, o da Hazreti Abdullah bin Ömer de sarığını iki omuzun arasından uzatırlar, o şekilde bırakırlar idi. Yine kâle Abdullah ve ra'eytu el-Kasım ibni Muhammedin ve Salimen yef'alani zâlike. Bunu aynı şekilde bak Abdullah İbni Ömer sahabeden, ondan sonra Hazreti Kasım İbni Muhammed, Kasım İbni Muhammed Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın torunu. Hazreti Ebu Bekir İbni Sıddık, Hazreti Ebu Bekir'in oğlu Muhammed, onun torunu Hazreti Kasım. O bir de Salim. Salim İbni Abdillah, Hazreti Ömer'in torunu. Bu zatlar Medine-i Münevvere'deki 7 fukaha bütün Medine'ye İmam-ı Malik olmak üzere bütün bizlerin mezheplerin oturmasına her alimin kendilerinden fetva aldığı bütün fıkıh ilmini yerleştiren alimlerdir. Hepsi sarıklarını sararlar ve sardıkları zaman bu şekilde yaparlardı buyuruyor bizlere Ravi radıyallahu teala an. Şimdi burada tabii ki Aleyhisselatü Vesselam'ın bu rivayetinde gördük arkaya uzatır ama bundan başka rivayetler Aleyhisselatü Vesselam'ın yana uzattığı rivayetleri de var.
Siyer'de geçen yine Aleyhisselatü Vesselam'ın hiç uzatmayarak sardığı şeklindeki rivayetleri de var. Yani kişi hangisini uygularsa Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bunlarla ittiba etmiş olur. Yeter ki sarığımızı sarmış olalım. Evet. Babu ma caa fi sıfeti izari Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi ikinci Aleyhisselatü Vesselam'ın kisvelerinden, kıyafetlerinden izarı, bir rida vardır, bir de izar vardır. Rida üst, belden üst kısma giyilen elbisenin ismi ridadır. Belden aşağı doğru giyilen elbisenin ismi de izardır. Yani iki, genelde Aleyhisselatü Vesselam uzun da giyerdi. İki parçadan müteşekkil, yani üst ve alttan müteşekkil elbiseyi de giyerdi. Altta olan elbiseyi Aleyhisselatü Vesselam'ın belden aşağı doğru giymiş olduğu elbise nasıldı? Genişliği nasıldı? Uzunluğu ne kadar idi? Ve Aleyhisselatü Vesselam'ın bu kıyafet ve kisveleri nasıl elbiseler idi? Onlarla alakalı hadis-i şerifleri okuyacağız inşallah. An Ebi Burdete kâle haracet ileyna Aişetu radıyallahu teala anha kisâen mülebbede ve izâran galîzâ fekâlet kubida ruhu Resulillahi sallallahu aleyhi ve selleme fî hâzeyni. Hazreti Ayşe annemiz, Hazreti Ebu Bureyde radıyallahu anh buyuruyorlar ki Hazreti Ayşe annemiz bir gün hane-i Resulullah'tan, Resulullah'ın evinden mübarek dışarıdaki sahabe-i kirama iki kat elbise çıkartmış, göstermiş onlara. Alt ve üstte müteşekkil iki kat elbiseyi çıkartıyor, onlara gösteriyor. Ve demiş ki onlara haracet ilena kisaen, gösteriyor onlara kisaen mülebbede. Üst tarafı yamalı, böyle değişik değişik yerlerinde yamalanmış bir elbise. Ondan sonra ve izaren galizan, alt taraftaki şeyi de kalın ipten dokunmuş. Kalın ipten dokunmuş bir alt kıyafeti, kisveyi gösterdi bizlere, çıkarttı ve gösterdi. Fekalet Hazreti Ayşe annemiz dedi ki kubida ruhu Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem fi hadeyni. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ruhu Cenab-ı Allah'a teslim olurken ruhu şerifleri şu iki elbise arasındaydı buyurdu. Bu iki elbise arasında vefat ettiğinde bu elbiseleri giyerdi. Niye gösterdi onlara bu elbiseleri? Hazreti Ayşe annemiz niye gösterdi onlara? Onlara dedi ki radıyallahu anh'a, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiği esnada çok fakirlik de yoktu. Öyle elbise bulamayacak kadar sıkıntılı bir dönemde değildi. Ama buna rağmen Resulullah'ın elbisesi işte böyle yamalıydı. Altı da böyle kalın, öyle zarif, narin değil, kalın bir ipten dokunmuş bir elbiseydi. O dünyaya meyletmez. Dünyanın elbisesine tamah etmezdi sallallahu aleyhi ve sellem. Bunlar içerisinde vefat etti. Onun için öyle dünyalıkların peşine şöyle olacak, böyle olacak, caka satacak O Müslümanın ahlakı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünneti böyle değil buyurdu radıyallahu teala anhuma. Evet. Yine Anil Eş'as ibn Süleymin kâle semi'tu ammeti tuhaddisu an ammiha radıyallahu anhu. Eş'as ibn Süleym buyuruyor ki ben semi'tu ammeti, halamı işittim. Tuhaddisu an ammiha. O da amcasından rivayet ediyor. Kendi kendisi halasından, halası da kendi amcasından rivayet ederek buyuruyor ki Kâle ene beyna ene emşi bil medineti. Bu zat buyuruyor ki yani onun amcası, halasının amcası. Ben bir gün Medine-i Münevvere'de yolda, çarşıda yürürken, bir ara yürürken İz insanun halfi yekulu. Bir insan arkamdan şöyle diyor. Arkamdan birisi bana sesleniyor. Bana diyor ki İrfa izarak, alt kisveni kaldır, yukarı kaldır. Alttan giydiğin elbiseyi yukarı kaldır. Fe innehu enqa ve ebqa. Çünkü elbiseyi yerlere sürtmek değil, onu kaldırdığın zaman onun daha temiz ve daha sağlam korursun elbiseni. Daha kalıcıdır. Yere sürdüğün zaman affedersiniz yerlerde ne olur? Pislikler, necasetler olur. Yere sürdürdüğün zaman eskir o elbise. Yerlerde eskir. Dedi ki onun arkasından elbiseni yukarı kaldır. Bu onu korumak için, onu muhafaza için, bir de temizlik için en temizdir. Baktım feyza huve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bir de baktım ki arkada bana seslenen Resulullah'mış sallallahu aleyhi ve sellem. Arkasından Resulullah diyor. Kaldır elbiseni, kaldır yukarıya doğru. Fekultu, öyle deyince ben dedim ki ya Resulallah innema hiye burdetun melha. Ya Resulallah bu değersiz bir elbisedir yani. Bu adi kumaştan yapılmış. Eskise ne olur, eskimese ne olur anlamında söyledi onu. Yani bu eskise yırtılsa ne olur? Atarım, başkasını alırım. Resulullah bunun için söylediğini zannetti. Yani elbiseni koru, yırtılmasın. Değer ver ona. Aleyhisselatü Vesselam'a böyle deyince kâle emâleke fiyye üsvetun. Bak sallallahu aleyhi ve sellem bakışına bakın. Aleyhisselatü Vesselam dedi ki beni örnek almalı değil misin? Bende sana örnek yok mu? Allah buyurmuyor mu? لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Allah Kur'an-ı Kerim'de diyor ki o peygamberde size örnek var onda, onu örnek alınız. Ben izarımı uzattığım zaman aşağı doğru uzatmıyorum. Şimdi izar şu altta etekler demektir. Aşağı inen etekler. Yani alt giyilen elbisesinin etekleri. O zatın etekleri yere sürünüyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, o dedi ki ya Resulallah sürünse ne olur? Yani bir şey ben önemsemiyorum. Aleyhisselatü vesselam diyor ki hayır, senin önemseyip önemsememen önemli değil. Bana uyman önemli burada Aleyhisselatü vesselam. Bana uy.
Fenazartu buyuruyor ki bu sahabe, ben de baktım ki Resulullah'a feiza izaru ila nisfi sake. Baktım ki aleyhissalatü vesselamın şeyi buraya kadar, yarıya kadar. İzarlarının boyu buraya kadar. Aleyhissalatü vesselam şuradan şu ikisinin ortasına kadar. Şimdi aşağıda bir hadis-i şerif daha okuyacağız. Aleyhissalatü vesselam sahabeye ne kadar paçaları uzatmasını müsaade ederdi. Nereye kadar uzayacak, nereye kadar uzaması caiz değildir. Şimdi aleyhissalatü vesselam bu sahabeyi bu şekilde uyardı. Demek ki burada yani şimdi bize gayet normal geliyor bize. Yani bunu böyle yapsak da ne olur, yapmasak da ne olur. Bak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisi burada da kendisine uymamızı, bak bununla beraber her şeyde, elbisenin santiminde dahi, o zaman sarığın şeklinde dahi, her şeyde Resulullah'a ittiba, Resulullah'a örnek almamız gerektiğini bizlere haber vermiş oldular. Evet. An Hudeyfete ibn Yaman radıyallahu anh kâle ehade Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bi'adaleti sâqi ev sâqihi fekâle hâzâ mevdi'ul izâri. Hazreti Hudeyfe ibn Yaman radıyallahu anh buyuruyor ki aleyhissalatü vesselam bir rivayette benim şeyden aşağıya uzayan yani eteklik kısmı diyenen onu tuttu sallallahu aleyhi ve sellem. Bir rivayette de kendisinin eteğini sallallahu aleyhi ve sellem tuttu. Gösterdi onu. Kendi eteğini tuttu, gösterdi. Buyurdu ki hâzâ mevdi'ul izâr. İzarın yani alt kıyafetin ulaşacağı yer buraya kadardır. Gösterdi onu. Geleceği yer buraya kadardır. Ama fein ebeyte, eğer derse ki ben bunu istemiyorum ya biraz daha uzasın, o zaman feesfele, biraz daha aşağı indir. Biraz daha aşağı indir. Yarıdan yarıya kadar göster, sonra biraz daha aşağı indir. Sonra bu da ki fein ebeyte, eğer bu da hoşuna gitmezse ama felâ hakka lil izâri fil kâbeyni. Topuklardan aşağıda paçaların işi yok buyurdu aleyhissalatü vesselam. Topuklardan aşağı onun hakkı yoktur. İzarın yani onun boynunun aşağı inmesinin bir hakkı yoktur. Hakkı olmayınca caiz olmadığını, bunun mekruh olduğu aleyhissalatü vesselam bizlere de beyan etmiş oldular. Şimdi biz bazen uzuyor. Demek ki ne olacak? Biz genelde gerek giydiğimiz kıyafetimizin, pantolonumuzun, yani şalvarımızın ne olursa olsun şeylerden, aşık kemikleri dediğimiz kemiklerden aşağı inmemesine dikkat etmemiz lazım. Aşağı indiği zaman biraz önce söylediğimiz anlamlar var. Necaset bulaşır ayrı. Bir de tekebbürden, büyüklenmeden insanı korur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her halinde tevazuluydu aleyhissalatü vesselam. Öyle çok fazla uzun uzadığı elbiseleri yerlerde sürünerek yürümek, o şekilde elbise giyinmek Allah muhafaza eylesin bir kibir nişanı olacağı için aleyhissalatü vesselam onları uygun görmemiş, topuklardan aşağıya geçmesini tasvip etmemişler sallallahu aleyhi ve sellem.
Allah Celle Celaluhu, bak güzel şeyleri okuyoruz. Bunları her zaman bunlar ders olmuyor belki, konu olmuyor ama bunları insan gözetmesi lazım. Yani bunlar okuyup geçti değil, hayatımıza tatbik etmeye, kıyafetlerimizi oluştururken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünneti budur, ben bunu uygulayayım düşüncesiyle riayet etmeyi Cenab-ı Allah cümlemize nasip ve kolay eylesin inşallah. Cuma gecemiz mübarek olsun. El Fatiha.